Merhaba çocuklar. Bizim odamızın ortasına bir kutu gelmiş. Bu kutudan tak tak diye sesler geliyor. Biz içinde ne olduğunu bilemedik. Şimdi Nida bakacak. Nida bir sağına soluna bir bak bakalım. Kim var acaba bunun içinde? Bir dolaş etrafında. Bakın tık tık sesler geliyor. Nida bir bak bakalım etrafına. Kim var orada de?
Abi.
Kim var orada de kızım? Aa, kim var acaba? Bakın tık tık sesler geliyor. Biri vuruyor kutunun içine. Olamaz, kim acaba? Abi mi var dersin yoksa bir kedi mi var içeride?
Abi.
Abi mi var? Kim var bak? Aa, Buğra varmış. Buğra sen nasıl saklandın oraya oğlum? He? Aa, şimdi de Nida saklanıyor. Babanı sakın görmesin. Hadi sen git babayı çağır. Babaya şaka yapalım. Babanı çağır. Baba de. Ay. Hah, şimdi Buğra babasını çağırmaya gitti.
O da ne öyle?
Bakın bir ayaklar görünüyor. Kutudan bir ses geliyor değil mi Buğra?
Ne var bunun içinde Buğra?
Ne var acaba?
Ha?
Nida.
Ama söyleme söyleme kim olduğunu.
İddia mı?
Ne var içinde acaba? Kedi mi var yoksa?
Ah, yoksa bir köpek mi var?
Ne var için? Aa!
Nida varmış, kızı varmış.
Nida varmış kutunun içinde. Şimdi de Buğra, Nida hadi ikiniz girin içine. Hadi babaya tekrar şaka yapalım. İkiniz saklanın içine. Ben şimdi kapatıyorum. İkiniz saklanın. <laughs> Kapattım, kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum. Heh. Çağırın babayı. Baba buraya gel deyin.
Baba buraya gel. Baba.
Seslen seslen bağır, duymaz seni.
Bir.
Baba buraya gel deyin.
Baba buraya gel.
Efendim.
Buğra ile Nida kaybolmuşlar. Aa, ama bu kutudan da bir ses geliyor. Acaba neredeler? Ay buradalarmış ya.
İçine mi girdiniz?
İkisi birlikte buraya saklanmışlar.
Sizi gidi yaramazlar.
<laughs>
Sadece sana şaka yaptım.
Evet.
Şaka yaptılar. Hadi.
Bir an çok korktum kayboldum diye.
Ay kaybolmadılar. Buraya saklanmışlar. Hadi bakalım gelin bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Allah.
Bye.
Bay bay çocuklar. Bugün Buğra ve Nida kutunun içine saklanıp bize şaka yaptılar.